Anlayamayacağınız hiçbir şey olamaz. Bana güvenin. Anlamadığınız şey olabilir. Ama anlayamayacağım bir şey olamaz. Sonuçta bu sihirbaz değil. Değil mi? Yani akıl, mantık değil mi? Yani niye anlayamayabilir, an, an, anlamayabilirsin? Birikimin yoktur. E, yoğunlaşamıyorsundur. E, bir sözü kaçırmışsındır. Ondan yani ya da işte olgunluğun yoktur. Mesela ben geç anlardım lisede öğrenciyken. Ama anlardım. Yani bir zaman sonra acayip kendime güven geldi. Dedim ya ben o kadar akıllı değilim. Arkadaşlarım daha çabuk anlıyor benden bazıları. Ama ben de çalıştığımı anlıyorum. Yani çalışıp da anlamadığım hiçbir şey kaldı yok. Bir ay oluyordu, bir ay oluyordu. Bir ayda anlıyordum. Bayağı iyi anlıyordum yani. Yani acayip bir kendime güven geldi. Yani ben anlarım. Ondan yüzde yüz emindim yani. Anlayamayacağım bir şey yoktur. Anlamayacağım bir şey olabilir, kaçırdığım şey olabilir. Ama üste vardım an, anlayamayacağım bir şey olamaz. Çünkü bu akıl mantık meselesi. Ne kadar, yani ne kadar dahi değilim, çok zeki değilim ama aklım var, çalışıyor. Tamam, yani. İçtenlik bir de önemli, kendini kandırmayacaksın. Ya anladım ben bunu galiba. Çözmesini biliyorum falan. Hayır. Daha iyisini anlayacaksın. O zaman yani hiçbir şey önünde engel yoktur. Yani ne olabilir ki anlayamayacağım? Yani, yani şey olsa, bu fizik olsa, atomlar atomlar anlamazsın. Atom nerede? Allah'ın içinde bileceksin ki yani, değil mi? Ufacık şeyler yani görmüyorsun, etmiyorsun falan. Ama bu tamamen sadece zihinsel. Başka hiçbir şey değil. Değil mi? Öyle değil mi? Yani güneş nasıl bilmem nasıl anlayacaksın güneşin kaç derece bilmem dokun yani. Zor onları anlamak tabii ki, değil mi? Hayatla ilgili şeyleri anlamak zor. Onları hiç anlamayabilirsin. İnsan ilişkilerini, ticari ilişkileri, bilmem ne, uluslararası ilişkileri anlaşılır gibi değil onlar. Ama bu kapalı devre, tamamen zihinsel.